Katılalı sekiz on senedir bu Avrupa Şampiyonası'na katılıyoruz. Bunlar İspanyollar ve Portekizlerin egemenliği altındaydı. Onların hegemonyası altındaydı. Bir Türk takımı, Üsküdar'ın ilçe belediye takımı bu hegemonyayı yıkıp dördüncü, beşinci Avrupa Şampiyonluğunu aldı orada. Bu çok büyük bir başarı. Esas önemli olan bir tarafı da o zamanlar aldığımız takımdan şu anda e, tamamıyla değişmiş genç arkadaşlardan oluşuyor. Üsküdar'da yetişmiş, genç Üsküdar Spor Kulübü'nün adı altında yetişmiş genç sporcularımızdan oluşuyor. Şu anda yarışan çok sporcu yok o yıllarda kalanlardan. Şimdi bizim amacımız zaten belediyenin amacı gençlere önem vermek, genç sporcularla bu işi götürmek. Bu şampiyonada en büyük etken olan ve gururumuz, iftiharımız Üsküdar'ın değil ülkemizin gururu Aslı Çakır da bugün aramızda bizi yalnız bırakmadı. Onu lütfen coşkuyla alkışlayalım. Evet. Aslı bize hiç unutamayacağımız çok büyük bir başarı elde etti ve çok güzel bir muhteşem duygular yaşattı. Ee, kendisi e, şu anda da bizi yalnız bırakmadı. Ondan dolayı da kendisine çok teşekkür ediyoruz. Arkadaşlarını yalnız bırakmadı. Onun sevgisini, onların e, sevinçlerine ortak oldu.
Hayatta hiçbir şey tesadüf değil. Bugün dünyada siyasi, iktisadi, ekonomik, sosyal, kültürel, sportif, aklınıza hangi saha gelirse gelsin, mutlaka bütün faaliyetlerin, bütün işlerin altında yatan bir gerçek vardır. Bizler Üsküdar Belediyesi olarak hem bir tarih şehri, hem bir kültür şehri, bir medeniyet şehri, bir tarih şehri üzerinde hamdolsun yaşayan insanlarız. Gerçekten Üsküdar'lı olmak gerçekten bir ayrıcalık, ayrı bir mutluluk, ayrı bir sorumluluk. Bizim ardımızdan ikinci olan İspanya ev sahibi ve biz yirmi yedi değil mi puanla? Ee, İspanya otuz sekiz puanla. Yani arada bir iki puan değil, bakın on bir puan farkla ev sahibi iki. Bütün izleyiciler aşağı yukarı İspanya'nın ev sahipliğinde yapıldığı için onlardı. Ama sağ olsun Mecit abi hepsine bedel maşallah. Kızlarımız koşuyor, onlardan çok heyecanlı. Bir oraya koşuyor, bir buraya koşuyor. Hadi Özlem hadi, değil mi? Ama gerçekten tabii sporla hayatını geçirmiş bir abimiz, Mecit abimiz. O da uluslararası ölçekte başarısı olan bir büyüğümüz. Dolayısıyla bu güzel mantalite, bu güzel anlayış arkadaşlar, sporla ilgili anlayıştan bahsediyorum. İnşallah artarak devam edecektir. Sporu tabana yayma, mantık bu. Üsküdar'daki bütün gençlerimiz, ilkokulda, ortaokulda, lisede, Hatta anaokulunda efendim işte üniversite tahsil yapmış ya da tahsil yapma imkanı bulamamış gençlerimiz bizim arkadaşlar spor salonlarımızda her yaşa, her çağa göre spor var. Bakın aramızda spor hocamız da burada. İbrahim hocamızı da alalım böyle, buyurun. Hocamız da bu spor, salon sporlarında sağ olsun bu işin başındaki arkadaşımız. Aynı zamanda benim de hocam, ben de spora başladım. Değil mi hocam? Nasıl bir öğrencinizin?
Gayet başarılı, e, devamlılığı olan, e, sonuca giden bir öğrencisi aynı zamanda.
Evet. Şimdi gerçekten ben de iki aydır spora başladım. Zaten altı kilo da verdim yani. Çok da rahatladım gerçekten. İnşallah devamı var. Ama bizi çok yoruyorlar. Hiç şikayetçi değiliz. Evet, hedefi sonra açıklayacağız. Sürprizimiz var. Şimdi arkadaşlar neticede gerçekten sporun yaşı yok. Biz Çamlıca Spor Okulumuzda sağ olsun Mecit Başkanımızın fikridir o. Özellikle ev hanımlarına yönelik sabahları değil mi? Spor başladı. Şu anda seksen yüz tane hanım ev hanımına geliyor sabah, orada pilates yapıyorlar. Evet arkadaşlar, e, bu sevgili sporcularımızı gerçekten tebrik ediyoruz. Bu bizim takdim edeceğimiz ödülün aslında çok bir maddi anlamda önemi yok. Önemli olan bu mutluluktur, değil mi? Bu e, güzel tablodur. Ama olsun, ufak değilse bizim arzumuzu kendileri çoğa saysınlar ve huzurlarınızda kendilerine kulüp başkanımızla birlikte ödüllerini takdim ediyoruz. Hayırlı olsun inşallah.
Evet. Başkanım cömert davranmış. Biz rakam daha düşük konuşuyorduk ama başkanım artırmış rakamı. Evet, sporcularımıza elli bin T L ödül başkanımızdan prim açıklamış. Kendilerine tebrik ediyoruz.
Kesenin ağzını açtık görüyorsunuz.
Evet, spor müdürümüzü de alalım.
Evet. Gel. Tamam. Satalım buyurun. Alıyor musun sevgili?
Başkanım bir, bir saat, bir otuz saniyemizi daha alacağız lütfen.
Yöneticilerimizi de alalım. İlyas abi. İlyas abi, meclis üyemiz. Abi olay yerinde insan. Buyur Meclis abi. İlyas abi de bizimle beraberdi. Meclis üyemiz, yöneticilerimiz. Biraz hızlı.
Bana biraz tamam.
Meclis üyelerimizi ve yöneticilerimizi bekliyoruz arkadaşlar. İbrahim Hocam.
Yani.
Abi şunun ayağına dikkat edelim. Ne geliyor?